Merhaba arkadaşlar. Aklınızdaki kişi ve sizinle alakalı iki ayrı desteden kart seçeceğim. Ayrı ve küs olanlar, birbirinden haber alamayanlar, sessizlikte olanlar için aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? İki ayrı desteden. Odaklanın, iki ayrı deste. Videoyu beğenen, beni takip eden, etkileşim bırakanları niyet alarak iki ayrı desteden odaklanın. Mavi, pembe. Ben buna pembe diyorum. Tam pembe de değil. Turuncu pembe karışımı bir şey. İkisinden birine. Bir ve iki olarak değerlendirin. Bir numaralı deste, iki numaralı deste. İkisinden birine. Videoyu beğenen, beni takip eden, etkileşim bırakanları niyet alarak iki ayrı desteden kart seçeceğim. Aklınızdaki kişiyi siz seviyor mu? Kısa bir video olacak. Sadece seviyor mu ona bakacağız. Bakalım. Ya da adım da soralım mı? Bir de adım soralım. Seviyor mu? Adım atacak mı? İki ayrı desteden. Önce birinci desteği seçiyorum. O arada videoyu beğenip beni takip ederseniz. Bakalım. Eril dişil şeklinde yorumlamayacağım. Sadece aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Sevgisi var ama sizin ona bir tavrınız var. Bir konuda sinirlenmişsiniz. Sevgisi var. Bazı konularda kararsızlık, ikilemler durumu söz konusu olabilir. E, toparlayamadığınız durumlar var. Sadece ne şekilde adım atacağını bilmiyor olabilir. Peki adım atar mı? Onunla ilgili bir şeyler duymuşsunuz. O yüzden biraz kızgınsınız. Şu anda doğru zamanın olmadığını düşünüyor olabilir. Yani zamanlama konusunda kendini hazır hissetmiyor olabilir. O yüzden adım atmıyor. Yani aklınızdaki kişi size karşı duygusu var, sevgisi var. Sizin onunla ilgili bir duymuş olduğunuz haberle alakalı bir kızgınlığınız var. Aslında beklentiniz e, yüksek ama siz de ikilemdesiniz. Konuşup konuşmamak adına. Çünkü hala sinirlisiniz. Karşıdaki kişi size karşı duygusu var ama zamanlama konusunda şu an doğru zamanın olmadığını düşünüyor. O yüzden adım atmaz. Mavi desteği seçenler için aklınızdaki kişi. Peki. İkinci desteği açıyorum. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Adım atar mı? Eril dişil şeklinde yorumlamıyorum. Karşınıza çıktıysa kendinize göre değerlendirin. Siz ve o. Bu arada videoyu beğenip takip ettiniz umarım. Bakalım. Sevgisi var fakat bir o kadar da hırsı var. Çünkü sizin aranızda kültür, mezhep, yaş, mevki farkı olabilir.
Aranızda kültür, mezhep, yaş, mevki farkı var. Buna takılmış. Kaygıları, endişeleri var. Sizin de öyle keza. Sevginiz var. Sizin bir konuda inadınız da var. Ee, kafanızda kurduğunuz kuruntular bana diyelim adım atarsa bu ne şekilde gelir? Gelişi e, ne geçmişte yapılan e, sorunlarla alakalı, geçmişte yaşanan sıkıntılarla alakalı, geçmişte yaşanan bitişle alakalı bana hesap verecek mi? Yani nedenini, niçinini bana açıklayacak mı diye uykunuz kaçıyor. Bu konuda endişelisiniz. Karşı taraf e, başarısız olmakla konu alakalı şöyle dediğim gibi kültür, mezhep, yaş, mevki farkı olabilir. Uzak mesafe ilişkisi olma ihtimali de var. Bu konuda endişesi ve kaygısı var. Adım atarsam mutlu olur muyum? Karşı, siz biraz baskın karaktersiniz. Yani aklınızdaki kişiyle sizin aranızda sizin daha baskın karakter olduğunuz gözüküyor. Siz bir eril olabilirsiniz, siz bir dişil olabilirsiniz. Kendinize göre değerlendirin ama baskın karakter sizsiniz. Sizin beklentileriniz, istekleriniz, istekleriniz doğrultusunda yürüyebilen bir ilişki ve bu konuda çok baskın bir karakter olduğunuz için bu ilişki içinde başarısız olmaktan, mutsuz olmaktan, istediği otoriteyi, hakimiyeti kuramamaktan endişe eden bir karakter var burada. O yüzden korkuları yüzünden, endişeleri yüzünden e, adım atmaz şimdilik. İki taraf için de şu anlık e, adım yok. Anlaşamamaktan korkuyor. Dediğim gibi aranızda kültür, mezhep, yaş, mevki farkı olabilir. Bu konuda anlaşamamaktan korkuyor. Yoksa gelme isteği çok yoğun. Ve sizin vereceğiniz, sizin kaygınız, sizin endişeniz de geldiği zaman geçmişte yaptığı hatalarla alakalı birdenbire bitirmiş, birdenbire sesini çekilmiş olabilir. Nedenini, niçinini, nasılını size açıklayacak mı, açıklamayacak mı? Neyle karşılaşacağınızdan korkuyorsunuz siz. Karşı taraf dediğim gibi kültür, mezhep, yaş, mevki farkına takılmış, adım atmayacak gibi gözüküyor korkularından kaynaklı. Her iki taraf için de adım çıkmadı, çok ilginç. Öbür, e, öbür de mavi desteği seçenlerdeki zamanlama konusunda henüz hazır değil. Doğru zamanı bekliyor. Şu an doğru zamanın olmadığını düşünüyor. Ondan adım gelebilir ama zamanı vardır. Bu taraftaki ikinci desteği seçenler için o endişeleri, kaygıları anlaşamamaktan, beklentilerinizi yerine getirememekten, sizin vereceğiniz tepkiden de korkuyor olabilir. İkinci desteden adım gelmez. Birinci deste, mavi desteden uzun vadede adım gelebilir. Zamanlama konusunda kendini hazır hissetmiyor sadece. O zamanını bekliyordur. Birinci destede adım vardır ama uzun vadededir. İkinci destede şu anda endişe ve kaygılarından kaynaklı adım yoktur. Dilerseniz alıp kabul edebilirsiniz. Dediğim gibi videoyu beğenip beni takip ederseniz sevinirim. Işık olsun. Bu arada kolumu vurdum.